Siz deyin bakayım bana. Ne altlar karıştırıyorsunuz?
Ne halt abla ya? Ne karıştırıyoruz biz? Biz bir halt mı karıştırıyoruz Ramazan abi, Dilsiz abi?
Ramazan mı? Senin adın Ramazan mı?
Vallahi benim bir suçum yok. Dedem koymuş.
Ne diyorsun be?
Hayırdır, neye canı sıkıldı senin?
İdil Hanım'la Namık Bey. Ferhat Beyleri ateş püskürüyor.
Ferhat abim izin vermez.
İyi de o da ortalarda yok ki.
Biraz uzak kalmaları iyi. Ferhat abim gelir her şeyi yoluna koyar, merak etme sen.
İnşallah. O gelmeden de durulmaz zaten.
Öyle. Abi olmadan hiçbir şey yoluna girmiyor. Sen de hazırlan hadi.
Neden?
Abidin'le Gülsüm Hanım'ın nikahı var. Biz de şahitleriyiz.
Şahitleriyiz.
Yani ben senin adına da olur dedim ama kızmadın inşallah. Arayamadım da seni.
Ben sana kızar mıyım hiç? İyi etmişsin. Ben şaşırdım sadece.
Ben her şeye şaşkınım zaten.
Nasıl yani?
Hadi hazırlan, çıkalım bir an evvel.
Tamam. İnsanın şanssızlığı şansı oluyormuş demek ki.
Nasıl?
Gülsüm diyorum. Başına neler geldi. Birine gönlünü kaptırdı. Ondan çocuğu oldu. Babası çocuğuna sahip çıkmadı. Annesi yanında değil. Abisi yüzüne bakmıyor. Canına bile kıymaya kalktı. Tam hayatı bitti sanırken Abidin Bey ellerinden tuttu. Şanssızlığı şansı olmuyor mu?
Oldu. Peki Sevda şans mı sence?
Şans tabii. Sevdiğin de seni seviyorsa eğer insan daha ne ister ki?
Bir şey istemez. İstememeli.
Bak Ferhat Bey'le Aslı Hanım'a. Dünyaları ayrı, umutları ayrıydı. Ama bence artık her şeyleri aynı.
Yani diyorsun sevda olmazı olur yapıyor, öyle mi?
Bence öyle. Gitti mi Ferhat Beyler?
Evet gittiler. Cem komiser buradaydı.
Hayırdır? Niye gelmiş ki?
Bir vukuat yok olsa bilirdik. Anladığım kardeşi için korkuyor. Konuşup gidecek herhalde.
Senin kardeşin var mı? Ben yanlış bir şey söylediysem
Vardı. Bir kardeşim. Askerdeydi bu. Aradı beni bir gün. İzne geleceğim abi dedi. 9 ay olmuş. Nasıl özlemişim. Nasıl özlemişim. Gelince maça gidelim dedi. Gideriz lan dedim. Aldım 2 bilet. Bunun geleceği gün otogara gittim. Nasıl heyecanlıyım. Dönüyorum ortalıkta. İçim pır pır. Sonra bir haber geldi. Şoför uyumuş. Şarampole yuvarlanmış otobüs. Koca otobüsten 2 kişi öldü. Biri şoför, biri de benim ana yadigarım.
çok başın sağ olsun.
İşte o gün sustu dilim. Ramazan oldu dilsiz.
Yani ne diyeyim ki?
Kadere ne diyeceksin? Alnındaki yazıyla doğuyor insanoğlu. Aldığı nefesin sayısıyla. Ne bir eksik, ne bir fazla. Şimdi Cem komiser Aslı yenge için korksa ne, korkmasa ne? Azrail'in cebinde kimin bileti var, belli mi?
Çay getirdim. Afiyet olsun. Ay, hava serin.
Isınırım şimdi.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sen hiç uyumaz mısın?
Aslında uyurum da uykumu kaçıran şeyler var.
Ay Dilsiz'e üzülüyorum. Ona kötü oldu. Yazık.
Bence iyi oldu yani.
İyi mi oldu?
Bence yani.
Ne alaka, nasıl yani?
<laughs> Neyse ya.
İyi bakalım.
Uyandın mı?
Uyandım, uyandım.
Ben de sana bir şeyler getirdim. Doktor dedi ya birkaç gün üstüne basmasın, dikkat edin diye. Öyle ayağa kalkma diyerekten.
Ben vurulayım ara sıra ya. Vurulduk ya zaten.
Tövbe de Ramazan ya. Ben şey yapayım o zaman. Gideyim o zaman. Şey olmasın. Ama gelirim yani, bakarım sana. Sen çorbanı iç, tamam mı?
Hülya'yı işten çıkarıyoruz.
Hangi Hülya'yı?
Kaç tane Hülya var?
Tamam, anladım da. Hayırdır, bir kusur mu etti Namık Bey?
Öyle icap etti. Sen işlemlerini hallet. Kıza da söyle tazminatını alacak. Bizde parası kalmaz, merak etmesin.
Allah Allah. Şaştım kaldım. Biz sorsaydık Namık Bey yaptığı bir kusur mu var?
Var. Var. Hizmetçiye hesap mı vereceğim ben? Açıklama mı yapacağım?
Yok öyle değil de bir dinleseydik yani.
Tamam Dilsiz, tamam. Soru sorma, işini yap hadi.
Peki.
Bir şey mi istedin Dilsiz abi?
Yok.
Ya sen zaten konuşmazdın, iyice lal oldun. Ne diyeceksen de de kız işine baksın.
Hülya bir gelsene, konuşacaklarım var seninle.
Hayırdır inşallah.
Olur.
Ne oldu Ramazan? Bir sıkıntı mı var? Pek hayır gibi de durmuyor ama.
Öyle. Hülya.
E ne oldu söylesene.
Namık Bey'e bir kusur mu ettin sen?
Namık Bey mi?
Evet. Bir şey mi yaptın adamı kızdıracak?
Evet.
Ne yaptın Hülya?
Ya vallahi benim bir suçum yok. Ben sadece doğru bildiğimi yaptım.
Ne peki ne? Niye bana gelip söylemiyorsun? Konuşurduk, çözmeye çalışırdık Ferhat abiyle.
Ama öyle konuşulacak bir şey değildi ki.
Bak büyüdü iş işte. Ne yapacağız?
Ama bak sen bile kızıyorsun işte, bana çıkışıyorsun. Ben söylesem kim bilir ne olurdu yani.
Namık Bey işten çıkardı seni.
Ne? Kovuldum mu ben yani?
Öyle. Bak bunu söylemek de bana düştü. Tamam ağlama artık.
Ne yapayım?
Tamam ben de çok kaba davrandım, üzerine geldim, kusuruma bak.
Ne kusuru Ramazan ya.
Senin bilerek kötü bir şey yapmayacağını bile bile şöyle yap böyle yap diye azarladım. Yakışmadı.
Ben bilerek yaptım.
Nasıl bilerek?
Ama gerçekten ben kötülük olsun diye yapmadım.
Tamam Hülya, sen ne diyorsan öyledir yani, doğrudur.
Ayrılık çok zor olacak.
Kötü tabii. Özlemek de zor.
Sen bana kızınca ben nasıl üzüldüm galiba. Yani sevdiğinin lafı daha çok acıtıyor.
İşte sevdiğin de laf gelince ne dediğini bilmiyor insan.
Ben sadece işimi bırakmıyorum ki. Sevdiğimi, hayallerimi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.